Liste çerçevesinde, taslak listede aslında sürpriz çok fazla isim yok. Büyük oranda partinin hafızası isimler yer aldı. Başbakan Ahmet Davutoğlu listeyi hazırlarken istişarelerde bulunmuştu. Hatta dün akşam Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la da bir kez daha bir araya geldi. Son değerlendirmeler yaptı ve o taslak Merkez Karar Yönetim Kurulu listesi de ortaya çıkmış oldu. Partinin hafızası isimler dedik ama elbette genç isimlere de yer verildi. Merkez Karar Yönetim Kurulu listesinde bu dönem ilk kez milletvekili olan iki isim de, genç isim de Merkez Karar Yönetim Kurulu listesinde yer aldı. O isimlerin ilki Berat Albayrak bu dönem milletvekili olmuştu. Bu kez Merkez Karar Yönetim Kurulu'nda Berat Albayrak'ı göreceğiz. Taslak Merkez Karar Yönetim Kurulu listesinde yer alıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın damadı, yine Erdoğan'ın yakını, Başbakanlığı döneminde birebir danışmanlığını yürüten bir isim, genç isim Mücahit Aslan da Merkez Karar Yönetim Kurulu listesinde, bu bilginin de altını çizmekte fayda var. Elbette partinin geçmişte bakanlık, Merkez Karar Yönetim Kurulu üyeliği, MYK üyeliği yapan pek çok isme de listede yer verildi. O isimlerden bir tanesi de Binali Yıldırım. Dün önemli bazı gelişmeler olmuştu Binali Yıldırım için. Hatta kongrede imza toplandığı bilgisi yayılmıştı. O noktada bir uzlaşma sağlandı. Tek listeyle gidilecek ve o listede de Merkez Karar Yönetim Kurulu listesinde de Binali Yıldırım yer alacak. CNN Türk'ün edindiği bilgiler çerçevesinde. Peki listede başka hangi isimler var? Cemil Çiçek Meclis Başkanlığı yapmıştı. Partinin yine hafızası olan isimlerden bir tanesi. Pek çok bakan, geçmiş dönemlerde bakanlık görevini yürüten isim yine listede. Faruk Çelik, Ömer Çelik, Mehdi Eker, Yalçın Akdoğan AK Parti'nin yeni kongre sonrası Merkez Karar Yönetim Kurulu listesinde yer alacak isimler arasında yine Mustafa Şentop, Süleyman Soylu, Mehmet Ali Şahin listede yer almasına kesin gözüyle bakılan, an itibariyle taslak listede yer alan isimler arasında yine hatırlanır Edibe Sözen, geçmiş Merkez Karar Yönetim Kurulu'nda listede yer alan isimlerden bir tanesiydi. O da Merkez Karar Yönetim Kurulu listesinde yer alıyor. Yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın halen danışmanlık görevini yürüten birkaç isim de listede yer aldı. Burhan Kuzu, Bülent Gedikli, Bekir Bozdağ o isimler arasında. Bu isimler milletvekili için adaylıklarını da AK Parti Genel Merkezi'ne iletmiş isimlerdi. Bunun da altını çizelim. Yine Merkez Karar Yönetim Kurulu listesinde Nihat Zeybekçi, Nurettin Canikli, Numan Kurtulmuş, Veysel Eroğlu, Mevlüt Çavuşoğlu da yer alıyor.
Pek çok hafıza isim var. Partide bakanlık, başbakan yardımcılığı yapmış isim var. Ama bir de olmayan isimler var. Taslak listede yer edinmeyen birkaç ismi de paylaşmakta belki fayda var. Bu isimlerin bazıları siyaseti noktalıklarını ifade etmişlerdi. Hatta milletvekili adaylığı da yapmamışlardı. Hatırlanacağı üzere o isimler arasında da Ali Babacan, Bülent Arınç, Mehmet Şimşek ve Beşir Atalay var. Merkez Karar Yönetim Kurulu listesinde yer almayan, taslak listede yer almayan birkaç isim de Ali Babacan, Bülent Arınç, Mehmet Şimşek, Beşir Atalay diyelim. Bir kez daha altını çizelim. Taslak liste ve bu listede en fazla bir ya da iki değişiklik olacak ve yarın sabah AK Parti'nin olağan kongresinde gündeme taşınacak diyelim.